Bugün altı Nisan iki bin yirmi beş. Yani e, bazı yabancı kaynaklarda Hazreti İsa'nın ikinci gelişini de simgeliyor bu tarih. Yani şu anda Hazreti İsa yeryüzüne inmiş olabilir. Veyahut da bir sonraki yıllarda bu tarihte yine en doğrusunu Allah bilir. Ee, Hazreti İsa'nın doğum günü olarak Hristiyanların çoğunluğu Aralık ayında kutluyor. Ancak bazı yabancı kaynaklar bunun yanlış olduğunu söylüyor. Yani Hazreti İsa'nın doğum günü Nisan tarihinde olması gerekiyor. Çünkü peygamberlerin çoğunluğu sadece Mart ve Nisan ayında doğum yaptı. Yine en doğrusunu Allah bilir. Hem o videoyu analiz edeceğiz hem de e, Mehdi ile ilgili detaylar size vereceğiz. Neptune in the Temple of the Ram adlı bir video. Hazreti İsa'nın ikinci gelişi ruhsal bir dönüşüm veya kolektif bir uyanış olarak başlayacak. Hazreti İsa hadislerde geçiyor. Kimi öldürecek? Deccal'i öldürecek. Deccal ne isim geliyor? Sahte. Yani sahte cenneti, sahte cehennemi. Bir yanı ateş olacak, diğer yanı e, cennet gibi bir şey olacak. Yani insanları sıkıntıya düşmesini, e, yani insanları sıkıntıya düşüren siyasetçileri devre dışı bırakacak Mehdi ile birlikte. Yani bir dönüşüm amacıdır. Bir ruhsal uyanış amacıdır. Pasif sevgi yani balık döneminden, yani önceki ayın burcu. Aktif sevgi eylem yani bu ayın burcu koç dönemine geçilir. Bu da Mesih bilincinin savaşçı versiyonu. Yani sevgi uğruna eyleme geçme çağrısı olarak yorumlanır. Yani bu geçiş bir bakıma Hazreti İsa'nın barışçıl mesajının artık harekete geçileceği, yani artık icraat dönemi başlıyor. Mehdi neyle tanınır? İcraatla. Mehdi hiçbir zaman ben Mehdi'yim demez. Kim ben Mehdi'yim derse o sahtekardır. YouTube'larda, kanallarda veyahut da sokaklarda insanları aldatan ben Mehdi'yim diyenlere aldırış etmeyiniz. Kılıcı getirdim. Matta on otuz dörtte mesajın mistik bir şekilde yeniden canlanması olarak görülür. Noel'in özellikle Hazreti İsa'nın doğum günü olmadığı, temsil etmek üzere seçildiği, yani Noel Hazreti İsa'nın doğum günü olarak ele alınıyor bu zamanda. Halbuki Hazreti İsa Aralık ayında doğmadı. Balık burcunun Zodyak'ın son burcu, Koç burcunun ise başlangıç olduğunu, astrolojik yeni yılın Mart ayında Koç burcuna başlandığını biliyoruz. İsa son ve başlangıçtır. Hristiyanlık resmi dini hale geldiğinde İsa'nın öğretileri Katolik Kilisesi tarafından ele geçirildiğini biliyoruz. Yani Katolikler kısmi olarak bunu değiştirmiştir. Yabancı kaynakta geçen video analizleri. Yani bu kadar şey yaşanıyor. Mehdi'nin döneminde yaşıyoruz. İnsanlar zannediyor ki böyle davullu zurnalı bir olay gerçekleşecektir. Mehdi gelecek, insanlar arkasında böyle geçecektir, Deccal ortaya çıkacaktır veyahut Hazreti İsa yeryüzüne inecektir, arkalarında namaz kılacaktır. He, bu kadar basit. Davullu zurnalı bir kutlamadığın kaldı. Bunu size tarikat hocalarınız söylüyor. Böyle bir şey gerçekleşmeyecektir. İmtihan perdesi diye bir şey var. Taha suresi on beşinci ayetin tecellisi yaşanacaktır.
Kıyamet mutlaka gelecektir. Herkes işlediğini karşılığını görsün diye. Neredeyse onu gizleyecektim. Allah bunu söylüyor kendine. Neredeyse kıyametin tarihini gizleyecektim. Herkes kendi karşılığını görsün diye. Yani böyle imtihan bozulmayacak. Bu ayetin kesin bir şekilde oluşmasıyla bu tarikattaki yok efendim daha Mehdi gelmedi, bir sonraki yüzyılda çıkan alimler Deccal'e tabi yetmiş bin alimdir. yetmiş bin şu demek değildir. yetmiş bin sayısı gelecektir. yetmiş bin sayısı İslam'da, hadislerde geçen rivayetlerde mesela. Cehennemin yetmiş bin tepesi olacaktır veyahut da yetmiş bin melek. Buradaki yetmiş bin manası yedi yüz bin de olabilir. yedi milyon da olabilir. Fark etmiyor. Çokluk ifadesidir. Yani bu zamanda, şu anda ahir zamanda yaşıyoruz. Kim dese ki Mehdi bu yüzyılda çıkmayacaktır, sonraki yüzyılda çıkacaktır. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın belirttiği amelleri üstün ancak iman boğazlarına geçmeyecek, Kur'an boğazlarına geçmeyecek alimleridir. Yani insanları aldatan alimlerdir. Her şey dibe kadar inmiş, her şey dibe kadar inmiş. Hala beyefendiler diyor ki bir sonraki yüzyılda çıkacaktır, beş yüz yıl sonra çıkacaktır. Niye? Çünkü ben hadisi iyi analiz edemiyorum. E sen seviyesi düşük olabilirsin. Sen, senin kapasiten aşırı düşük olabilir. Her insan senin gibi değil. Hadisleri analiz edemiyor. Mehdi aleyhisselam. Tamam, Mehdi aleyhisselam denilir. Peki neden Mehdi aleyhisselam denilir? Bunu bir iyice kavra. Dört halifeye, Hazreti Ömer'e aleyhisselam diyemezsin. Hazreti Ali'ye, Hazreti Osman'a, Hazreti Ebubekir'e veyahut da kendi müçtehitlerine, mücedditlerine, İmam-ı Azam'a aleyhisselam diyemezsin. Bunu sadece Mehdi için dersin. Ve peygamberler için, resuller için. Demek ki Mehdi bir resuldür. Ahzab suresine geçen Muhammed Allah'ın Resulüdür ve nebilerin sonuncusudur. Yani kapanan makam nebiliktir. Cebrail'le vahiy almadır. Ancak Resullük makamının kapandığına dair bir ayet yok. Ve Mehdi aleyhisselam denilmesinin sebebi işte budur. Mehdi'nin Resul olması. Yani önceki peygamberlere benzemesi. Yani bunu Nurcular aslında biliyor. Çünkü Bediüzzaman ne diyor? yüz yıl sonra onun cemalini göreceksiniz. Tembel yapıp onun yolunu yapmasanız bile. Galiba öyle demişti, bir bakayım. Siz tembel kalıp da onun yolunu yapmazsanız, tembellik etseniz bile yüz sene sonra tamamen cemalini göreceksiniz. Bu Nurcular bu rivayeti değiştirmiş, demokrasi olarak almışlar. Bediüzzaman burada Mehdi'yi işaret ediyor. Yani bin dokuz yüz onlarda bu rivayet oluşur ve iki binli on, yani iki bin onlu yıllarda Mehdi'nin cemalini göreceksiniz. Biz önceki videolarda da bahsettik. Mehdi'nin birinci çıkışı oldu. Bu ikinci çıkışı. Yani güçlü çıkışı. iki bin yirmi beş yılı.
Anlayamıyorlar. Tarikat ve cemaatler hala şey getiriyorlar. Mehdi bir gecede süper olur. Süper kahraman gibi oraya dua edecek, helak olacak. Diğer tarafa dua edecek, helak olacak. Böyle bir şey gerçekleşmiyor. Yani önceki peygamberlerin başına böyle bir şey mi oldu? Mehdi'nin başına böyle bir şey gelsin. Kur'an-ı Kerim neden parça parça indirildi? Kur'an-ı Kerim bir anda harekete geç demedi. İlk önce kendi çevrene yay dedi. Yani harekatın bir usulü var. Veyahut da evren bir anda oluşmadı. Parça parça oluştu. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yani biz gökleri yerleri yani bir anda yarat, yaratmadık. Altı ifadesi geçiyor. Yani altı günde alabilirsin. Altı parça da alabilirsin. Fark etmiyor. Mehdi bir gecede süper olamaz. Bir gece manası işte budur. Kur'an-ı Kerim bir anda indirilmedi. Bir süre aldı. Mehdi'nin de gelişme süreci var. Yani bir anda süper olamaz. Bu imtihana aykırı. İmtihana ters. Çünkü Mehdi kendisini sağdan şüpheli olarak biliyor. Kesin bilmiyor. Mehdi ilimleri alacak. Yok. Bizim şeyhin önünde namaz kılacak. Yok. Bizim şeyhimiz ona tabi olacak. Böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Mehdi ilimleri alacak manası nedir? Bediüzzaman Saad'ın bunu açıkladı. Onun yolunu yapmazsanız, tembel kalsanız bile yüz yıl sonra onun cemalini görürsünüz. Yani o kendi yolunu kendi hazırlar. Mehdi şu anda kendi yolunu kendi hazırlıyor. Yani senin şeyhine, senin gavsına, senin tarikatına, cemaatine, ülkene, siyasetçine ihtiyacı yok. Mehdi'yi kim geliştiriyor? Bizzat Allah. Çünkü Allah'ın halifesidir. Devletlerin, ülkelerin, e, cemaatlerin, tarikatların halifesi değildir. Bütün bunlar bir süreçtir. Mesela Sufyanların, Deccallerin tahribatları var. Sufyan, Deccal mesela hadislerde geçer. Deccal'in dört günü, dört veyahut da dört şeyi hakikat manasında dört gün değildir. Bunu direkt analiz etmeden önümüze getirmeyin. İmtihana aykırı bu. Bu bir süreç ister. İnsanların imanlarının tahrip, tahrip edilmesi. Yani o dört yıl, yirmi yıldır veyahut da otuz yıldır veyahut da gelen bir şeydir. yüz yıllık bir devrimdir, iki yüz yıllık bir devrimdir. Yani illa birebir dört gün olacak diye bir ifade yok. Çünkü Mehdi ile Sufyan, Mehdi ile Deccal grafik biçimdedir. Yani biri yukarı, diğeri aşağı. Mehdi adaleti simgeler. Sufyan aldatmacıyı, aldatmayı veyahut da adaletsizliği veyahut da devletin malını yağmalamayı ifade eder. Yani bir, bir şey yukarı çıkarsa diğer şey aşağı çöker. Yani terazinin iki kefeni düşünün. Adalet aşağıdaysa o zaman adaletsizlik yukarıda olacaktır. Sufyanlar, Deccaller şu anda yukarıda ve aşağıya doğru çökmeye başlıyor. Ve Mehdi'nin grafiği yani adalet kavramı yukarı doğru çıkıyor.
Yani birbiriyle yarışan iki at gibi hadislerde ve altta rivayetlerde geçiyor. Sufyanlar, Mehdi, Yemani bunlar birbiriyle yarışan iki at gibidir. Yani biri öne geçer, diğeri onun önüne geçer. Mesela Esed'e baktığımız zaman Esed de Sufyanlardan birisidir. Esed ömrünü tamamladı. Daha iki binli onlu yılların başında. Peki nasıl e, devam ettirdi? Bir on on beş yıl. Akıllılık yaptı. Yani rüzgarın yönde kendini hareket ettirdi. Yani bir devletin arkasına saklandı. Yani Rusya'nın. Rusya sayesinde Esed ömrünü uzattı. İşte Sufyanların bazılarının ömrünü uzatma sebebi budur. Saddam'a baktığımız zaman mesela Saddam da Sufyanlardan biridir. Yani Deccallerden biridir. Ancak o aptallık yaptı. Veyahut da Hitler veyahut da Stalin ömrünün, ömürlerini uzatmadılar. Yani rüzgara karşı geldiler. Rüzgara karşı gelemezsin. Yani kaderin rüzgarına. Hadislere baktığımız zaman hadislerin çoğunluğu bu dönem ile alakalı. Bu dönemki alimlere bakıyoruz. Sohbetleri geçmiş dönem ile alakalı. Yani hala namaz nasıl kılınır? Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet efendim orucun bozulmasına delil midir? Veyahut da gençler Twitter kullanıyor. Twitter tweet atmanın hükmü nedir? Veyahut da Berat gecesinin namazının fazileti. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında ilk ayetler indirildiğinde ahlak ile ilgili ayetler veyahut da namaz ile ilgili ayetler ve benzeri ayetler inmedi. Tevhid ile ilgili veyahut da büyük ve kebair günahların yok edilmesi, yani kızların diri diri toprağa gömülmesi hakkındaki ayetler indirildi. Yani şu andaki dönemde Mekki ayetler geçerlidir. Sen yine bütün ayetlerden sorumlusun. Ancak Mekki ayetler daha da yoğunlaşacaksın. Yani tevhid ile alakalı ayetlere. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine bakıyoruz. Hadislerin beşte biri ahirzaman ile alakalı. Yani burada bir detay var. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere bakıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in asıl muhatap olduğu kesim ahirzaman insanları. Çünkü ben ChatGPT'den bir veri istedim. Size aktarayım. beş yüz yetmiş bir yılından bin yedi yüz elli yılına kadar on dokuz buçuk milyar insan yaşamış. bin yedi yüz elli yılında, yani iki yüz elli yıl önce iki bin yüz yılına kadar, yani o Hicri bin beş yüz hadisiyle ilgili otuz beş milyar insan yaşayacak. Yani hemen hemen iki kat. otuz beş milyar insan. Yani bu da bize gösteriyor ki ayetlerin asıl muhatap olduğu kesim ahirzaman insanlarıdır. Yani dünyadaki e, zulmün veyahut da zalimliğin veyahut da adaletin zirve yaptığı bu dönem.
Ayetlere bakıyoruz. Yok efendim Peygamber aleyhissalatü vesselam bir olay yaşadı. Bu ayet o olaydan indirildi. E beyinsiz o olaydan indirildi doğrudur. Ancak o olayın farklı tecellisi her dönemde ortaya çıkacağı için indirildi. İşte yok senin bunu analiz etmen gerekiyor. Bu yüzden sen analiz edemiyorsun. İnsanlara diyorsun ki yok Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumayın. Kim dese ki Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumayın, o insan Allah'a iftira atmıştır. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin hemen hemen yüzde altmışı yüzde yetmişi senin aklın bile yetiyor zaten o ayetlere. Allah sana ne diyor? Adaletsizlik yapma. Allah sana ne diyor? Fakirlere yardım et. Veyahut da şirke girme, tevhidle ilgili ayetler. Yani kısmi ayetler te şey yapamazsın. Tefsire bakmak zorundasın. Ancak bütün ayetleri tefsire bakamazsın. O zaman burada bu son, bir sonuç çıkıyor. Haşa ve kella Allah kullarına zulmediyor. Anlaşmadığı, kulların anlamayacağı bir kitap indirildi. Halbuki Kur'an açık ve anlaşılırdır. Yok efendim Kur'an-ı Kerim'de bir ayet indirildi. Sen o ayet indirilme sebebini öğrenmen gerekiyor. E beyinsiz herif. Aklı kıt. Kur'an-ı Kerim evrenseldir. Bir zamana tabi değildir. Yani bir ayetin tecellisi her dönemde ortaya çıkıyor. Peygamber zamanında Firavun mu vardı? Firavun ile ilgili ayetler indirildi. Kur'an-ı Kerim'deki en fazla tekrarlanan ayetler Musa ile Firavun. Firavun öldü gitti. Peki neden hala gündem oluyor Firavunlar? Çünkü Firavun adaletsizliği, zulmü simgeliyor. Senin görmek istemediğin beyinsizliği, senin gibi beyinsizler. Yok Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumayın. Neyse ağzından küfür çıkacak. İşte şeyhler istiyor. Gelecek olan kişi yani Mehdi onlara tabi olsun bu şekilde. Mehdi zaten kimsenin sözünü dinlemez. Hadislerde geçen Mehdi serttir. Neden serttir? Bu olayları görüyor zaten. Bu olanları görüyor. Allah'a iftira ettiler. Furkan suresinin tecellisini zaten Mehdi üzerinde olacaktır. Ve kâle Resulü. Resul dedi ki Ya Rabbi inne kavme tehaza hazal Kur'an'a mehcuran. Kavmim bu Kur'an'ı terk etti. Kur'an-ı Kerim'i terk ettiler. Yerine ne getirdiler? Şeyhim uçuyor. Dört kapıdan geçiyor. Bilmem ne fırıncı baba. Kur'an-ı Kerim'de Allah sana adalet diyor. Sen diyorsun keramet. Allah sana yardımlaşma diyor. Sen diyorsun keramet. Onlar kıyametin kendilerine ansızın gelmesinden başka bir şey beklemiyorlar. Yani müşriklerden, münafıklardan. Muhakkak onun alametleri gelmiştir. Onun alametleri nedir? Mehdi'dir. İsa Aleyhisselam'dır, Deccal'dir veyahut da Sufyanlardır veyahut da Duhan olayıdır. Yani önceki iki yüz iki yüz elli yıl önce gerçekleşen fabrika gazlarının salınmasıyla birlikte Batı'nın güçlenmesi, Müslüman ülkelerin kepaze bir duruma geçmesi. Çünkü üretime dayalı bir sistem içinde yaşamıyorlar Müslüman ülkeleri. Almanya iki tane dünya savaşı geçirmiş. Birinci Dünya Savaşı. Ondan sonra yenildi. Tekrar güçlendi. İkinci Dünya Savaşı yenildi ve hala güçlü.
Çünkü üretime değer veriyor. Fabrikaya değer veriyor. Bu yüzden duhan olayı birebir fabrika gazlarıdır. Yani Batılılar güçleniyor haklı olarak ve Müslüman ülkeleri kepaze, adaletsizlik yapıyorlar. Onların a, muhakkak onun alameti gelmiştir. Yani kıyamet alametleri gelmiştir. Kıyamet kendilerine gelip çatınca öğüt almaları kendilerine fayda verecek. Yani bu ülkedeki tarikat ve cemaatler daha ahirzaman gelmedi. Yok daha şey var, Mehdi'nin gelmesine yüz yıl sonra var. Yok İmam Rabbani böyle dedi. Yok şu şöyle dedi. Ya saçma sapan konuşmayın. İmam Rabbani kim ki ben İmam Rabbani'ye bakacağım? İmam Azam'ın kendisi İmam Rabbani'den daha yüksek. Ne diyor? Eğer benim görüşlerimde bir terslik varsa, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerine göre veyahut da Kur'an-ı Kerim'e göre benim görüşümü almayınız. On, o diğer şey yani hadise bakınız veyahut da ayete. İmam Rabbani'nin görüşünü alıyorsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetin ömrü bin beş yüze dayanmaz hadisini almıyorsun. Peygamberin hadisini almıyor ama İmam Rabbani'nin görüşünü alıyor. Yine Muhammed Suresi otuzuncu ayet. Eğer dilersek elbette onları sana gösterir ve bildirirdik. Böylelikle onların simalarından, yüzlerinden tanırdın. Yemin olsun ki sen zaten onun konuşma tarzından anlarsın. Yani bu ülkedeki tarikat ve cemaatleri bu ayet tecellisi bizim üzerimizde de oluyor, Mehdi'nin üzerinde de olacaktır. Biz zaten anlıyoruz mesela onların konuşma tarzından bile nasıl bir münafık, müşrik olduklarını anlıyoruz. Allah'ı sen nasıl oluyor da bir tane soyut kavramla anlıyorsun ikide bir? Allah'ın senin bu kavramlarına mı ihtiyacı var? Veyahut da kendi şeyhini öyle öne getirmiş ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam artık devre dışı kalmış. Veyahut da Allah'ın övdüğü adalet silinmiş, kendi nefislerinin istediği adalet gelmiş. Veyahut da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri devre dışı bırakılmış, İmam Rabbani'nin, İmam bilmem neyin e, görüşü öne getirilmiş. Yani münafıklar, müşrikler artık konuşma tarzından bile belli oluyor. Bu ayetin tecellisi hem bizim üzerimize tecelli oluyor, hem Mehdi'nin üzerine hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine. O kimsenin bilmediği gizli bir duruma kılavuzlandığı için kendisine Mehdi denilmiştir. Yani hadis ve rivayetlerde neden Mehdi deniliyor? O kimsenin bilmediği bir duruma kılavuzlandığı için. Yani Mehdi'nin Mehdi'nin arzuladığı bir güç var. Yani tüm dünya hükmedecek olan bir güç. Bu gücün peşine düştüğü için ismi Mehdi'dir. Yani net olarak ismini bilemiyorsun. Bu aslında bizzat Allah'ın e, durumuyla benziyor. Yani Allah kendini göstermiyor şu anda. Sen Allah'ı göremiyorsun. Ve hatta sen Allah'ın ismi azamını, en büyük ismini bile bilmiyorsun. Sadece Allah'ın icraatlarını, yani Allah'ın yarattığı şeyleri görüyorsun.
Yani Mehdi'nin durumu da buna e, benziyor. Bu yüzden Mehdi acayiptir. En büyük özelliği acayip olmasının özelliği budur. Bu yönüyle Allah'a benzediği için. Yani sen Mehdi'nin gerçek ismini net bir şekilde bilemiyorsun. Bu bir. İkincisi, Mehdi ispatlanan, yani Mehdi kendisinin Mehdi olduğunu söylemeyecek. İcraatla bilinecek. Tıpkı Allah'ın durumda olduğu gibi. Yani Allah kendini göstermiyor. Allah'ın e, yarattığı icraatlarla fark edebilirsin. Mehdi'nin durumu da bu şekildedir. İcraatla Mehdi'yi göreceksin veyahut da fark edeceksin. Veyahut da e, Allah'ın orduları var. Mehdi'nin de ordusu var. Veyahut da e, Allah'ın ordularında melekler var. Cebrail var, Mikail var veyahut da diğer melekler. Veyahut da hadis ve rivayetlerde geçiyor. Mehdi'nin sağında solunda Cebrail, Mikail veyahut da diğer melekler gelecektir. Yani bu yönüyle de benziyor. Yani benzerliğin sebebi işte bu da, yani acayip olmasının sebebin bir kaynağı. Farklı bir versiyonu işte bundan kaynaklı. Yani Allah'tan. Çünkü Mehdi'nin bir elinde asa, diğer elinde Süleyman Aleyhisselam'ın yüzüğü olacaktır. Asa ne isim geliyor? Gücü. Yani bu dünyada görünen güç. Yüzük ne isim geliyor? Görünmeyen güç. Sadece Mehdi'nin bildiği güç. Yani insanların e, göremeyeceği ancak Mehdi'nin göreceği bir güç. Hükmedeceği bir güç. Ve Zülkarneyn Aleyhisselam'a verilen ilim Mehdi'ye de verilecektir. Ve bu şekilde aslında e, bir yönüyle Mehdi dabbedir. Dabbetül arzdır. Çünkü dabbenin bir elinde asa, bir elinde yüzük olacaktır. İnsanlara sen münafıksın, müşriksin, kafirsin diyecektir. Neml suresine geçen. Ve yani bu neye benziyor? E, duhana benziyor. Duhan olayına. Duhan olayı nedir? Fabrika gazlarının yeryüzüne salınması. Gökyüzüne salınması. Bir, ikincisi ve buna yardımcı olan bir şey daha var. Petrol var. Petrol gazları da e, gökyüzüne salınıyor. Yani Irak'taki bölünmenin sebebi veyahut da Suriye'deki bölünmenin sebebi, katliamların sebebi de işte petroldan kaynaklı. Yani Mehdi'nin e, Dabbetul Arz olması ve e, buzullarda yaşayan virüslerin Dabbetul Arz olması gibi bir şey. Aynı anda iki tane dabbe de olabilir. Yani hem virüs de dabbe olabilir hem de Mehdi de dabbe olabilir. Yine bütün bu söylediklerimize en doğrusunu Rahman bilir.